Zatürem var, asabiyim ben. Sana nasıl iğne yapacağız Merlo? <laughs> Aha. Ne haber? <laughs> Eşek. Scott işlerin arasındaki tek huysuz bu. Eşek. Evet. Eşek. çok şey geçirdi de onun için huysuz yoksa değil. <laughs> Kızım, kızım. Wow. Hocam parmağınızı taşıtıyor ben. Sen aşı ona mı geldin? Ama nasıl olacak böyle aşı? Bence o bize aşı şey yapacak. Вообще? Смелее. Не плави. Pati, Oğlum. Korkma kan alacağız. Pati. Oğlum. <laughs> Koyun kafayı çıkartma. Pati. Buraya bak. Korkma korkma. Bir şey yok bir şey yok. Güzel çocuk. Gelin. Yoruldun. Tamam mı? Bana bak ya. İğneye durma mı? Gözü direkt bende. Sanatis. Sanatis. Tamam. Oh, Isırma, ısırma. Ben seni ısıracağım yoksa bak. Burada da aynı şekilde. Molar ve premolar dediğimiz dişler toparlamış. Yani azı ve ön şey e, azı dişleri toparlamış. Ön azı dişleri var. Günlerde biraz daha devam edeceğiz gibi. Sanki bir tane haftaya gidecek. Kavga mı, Kavga mı edelim istiyorsun? Kavga mı edelim istiyorsun? Kavga mı edelim istiyorsun? Kavga mı edelim istiyorsun? Ne istiyorsun? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ben ağzın güzel olsun diye uğraşıyorum. Seveceğim seveceğim, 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 terbiyesiz. Seveceğim, seveceğim. Evet, birazcık sinirlenecek. Evet, ee, evet, evet, yandı. Yandı, evet, ilaç yaktı, ben bir şey yapmadım. Kızma, hayır, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. İlaç yaktı, ilaç yaktı, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım, kızma, çok ayıp. Çok ayıp, küfür ediyorsun, çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok hey, çok hey, çok hey. çok iyi. İlaç yaktı, ben bir şey yapmadım. İlaç yaktı, ilaç yaktı, ilaç yaktı. <laughs> evet, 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 evet. yandık, yandık. Tamam, hadi. hadi. Al ısır, ay tamam, fazla değil, fazla değil, yavaş ısır, yavaş ısır. Acıdı biliyorum, acıdı, acıdı biliyorum. Al ısır, al ısır, yavaş ısır, yavaş ısır. Yavaş ısır, tamam, tamam, ödeştik mi? Nyom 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 nyom. Al ısır, al ısır. Yavaş ısır, yavaş ısır. Ben yavaş iğne yaptım. Ben yavaş yaptım iğneyi. Mars. Buyur, al ısır. Tamam, tamam. Tamam, geçti. Geçti, geçti bir tane. Geçti, al, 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 al ısır. Nyom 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 Al ısır, al. Ya, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Oy! Oy! Tamam barıştık. Evet, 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 evet. Devam Tamam, devam edelim. Tamam, Al, Haksızsın, ay tamam fazla değil. Fazla değil, Yavaş슷, yavaş ısır. De well, yavaş ısır. Acıdı biliyorum, acıdı. Acıdı biliyorum. Yavaş ısır, haklısın. Yavaş ısır, yavaş ısır. Yavaş ısır tamam. Tamam ödeştik mi? Miau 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 miau. <laughs> al ısır al ısır. Yavaş ısır yavaş ısır. Ben yavaş iğne yaptım. Ben yavaş yaptım iğneyi. Mars. Al ısır. Tamam tamam. Tamam. Geçti. Geçti. Geçti bir tane. Geçti. Al. Niye niye niye. Ya ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Oy, oy. ben barıştım